Kendim bir tane bölüm açtım. Sizlerle çekmek için. Lan ben bunu nasıl... Ben böyle yapmadım. Ben böyle yapmadım. Ayarlara girin. Böyle. Durun. Heh, böyle dursun. Arkadaşlar şimdi yatak yaptım. Zombiler. Arkadaşlar kılıç yapacağım. Çubuk. Bakın kapının önünde. Bıktım zombilerden. Gel lan. Ayı. Arkadaşlar çocuk çıkıyor artık hiç. Ben bu sorunda kaç sanıyorum. Arkadaşlar unuttum. Koyundan iki tane. Oha! Yoo! Abi! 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 Arkadaşlar tam buradan doğdum. Burada cam olmasa keşke. Arkadaşlar! Yere düştüm. Arkadaşlar biraz sıkıntı benimki. Arkadaşlar bu yatak sonra attı. Tam kenara attı. Arkadaşlar girip. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum 5 dakika. 5 dakika. Durdurup geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi şuraya girelim. Buraya girelim. Bakın ben kaç tane koyun öldürdüm? 6 tane. 6'dan bu kadar koyun çıktı bak. Sayın. 2, 4, 6, 8. Dur. O. Durun söyle. 2, 4, 6, 8, 8. Arkadaşlar 9 olması demek. 10 olması demektir. Bir tane koyun lan. İki tane çıktı gördüm de. Arkadaşlar ama güzel. Chest yapalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Güzel. Arkadaşlar ben hep sumadan şöyle
Sadece bu parçalar eksikmiş.
Bu son eksik parçalarını da eklersek.
Arkadaşlar şimdi kırıyorum. Kırdım. Arkadaşlar buraya çıkıyor. Siz burayı kapatmak için şöyle ben havalandıracağım. Şöyle dursun. Şöyle. Şöyle dursun.
Luna, acaba Mars'taki her şey yeşil mi?
Arkadaşlar hepsi ben hep yere iniyorum.
Ne demek istiyorsun? Şimdi size Mars gezegenini göstereceğim. Durun biraz.
Arkadaşlar kırıp kırıp şuraya kadar.
Ama Mars nerede Luna?
Arkadaşlar
Gördüğünüz şey de güneş.
ne arkadaşlar şöyle kıralım. Kır, kır, kır ve arkadaşlar kır diyoruz. Arkadaşlar bu kadar yeter, madeni tekrar inerim. Çık çık çık. Arkadaşlar ben şunu ikili yapmak istiyorum. Yapacağım. Tahta kılıç yapmayacağım ben, tahta kılıç yapacağım şimdi. Çekiç alacağım. Ocak alacağım iki tane. Arkadaşlar tam şöyle bir, iki. Güzel oldu evimiz. Yavaştan gelişiyorum. Gelişiyorum. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kırıyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi güzel oldu. Kazma aldım mı lan? Ben bunu neden kazıyorum? Arkadaşlar köydeki hepsini öldüreceğim bak. Bunu öldüreceğim bakın. Öldüreceğim hepsini. Bu köyde kimse olmasın.
Yapacağız Luna. Arıyoruz Jüpiter. Ne varsa. Bu gece gökyüzü gözlem yapmaya çok uygun.
Arkadaşlar vur. Gel lan. Kaçma.
Ben hiç Mars'ı göremedim.
Kaçma. Gel lan.
Sonunda birinin ortaya çıkması gerekiyor ve Uçan daireye falan binerler.
Gel lan buraya.
Uçan daire mi?
Kaçma.
Çok eğlenceli olabilir.
Arkadaşlar şimdi indirme şeyini göstermeye gidelim.
Babam Mars'taki zamanın buradakine göre çok daha
Şimdi durdurup geliyorum arkadaşlar sizlerle onu indir.
gibi yapacağız.
Arkadaşlar şimdi sizlerle buraya minecraft yazıyoruz.
Edebilmek istiyorum.
Nokta. Arkadaşlar sürümleri yazıyoruz. Kaç nokta kaç indiriyorsunuz? Durun P. Kaç nokta istiyorsunuz yazın. 1.0 nokta ay kaçtı unuttum arkadaşlar. 1.0'da hatırladım.
İşte Mars'a indik çocuklar.
Arkadaşlar bakın sürümlere dikkat edin bakın. Benim istediğim bu sürüm. Şimdi gelin bir tane sürümü.
Gerçekten de çok garip.
Şimdi giriyoruz.
Acaba bunlar gerçekten bir ay mı?
Arkadaşlar böyle bir şey. Aşağı iniyoruz. İniyoruz iki tane.
Bunlardan birkaçını alsak iyi olur.
Bunu buraya giriyoruz.
Şimdi bakalım çevrede ayak izi ya da Mars hayatına dair herhangi bir şey
Buraya giriyoruz. Bunu kapatabilirsiniz. Ben kapatacağım. Arkadaşlar şimdi 3, 2, 5 saniye bekliyoruz. Yeşil bir şey tıklayın. Basılı tutun arkadaşlar. Sonra girin.
Ha? Meraklı. Sen babamın bahsettiği gezegen hakkında daha çok şey öğrenmek için Mars'a gönderilen robotsun.
Sonra arkadaşlar
Sen çok ünlü bir robotsun, öyle değil mi?
şimdi şuraya basıp siz şuraya da basabilirsiniz.
Hayır,
Şuraya da ben hep buraya. Arkadaşlar siz eliniz yetiyorsa benim yetmiyor. Ben büyütüp küçültün. Yes, mavi olanına basın. Aşağıda böyle bir şey çıktı. Tamam bas. Arkadaşlar yükleniyor şimdi. Bakın. Şöyle.
Mars'ta hiç Mars yok mu?
Arkadaşlar.
Peki gerçekten yakından bak.
Şimdi arkadaşlar ben yüklenip geliyorum. Dosyayı indirecek.
Nasıl yürüdüğünü öğrenmeye
Durun. Ben durdurup geliyorum arkadaşlar. İndirin. Bu kadar. Durun. Yanlış yere bastım kara. Arkadaşlar indirildi. Bakın şöyle bir şey. İndirme tamamlandı yazıyor. Arkadaşlar siz dosyaya da basabilirsiniz. Ben şöyle dosya. Bakın geldi. Önce ben bakımı sileceğim arkadaşlar.
Sorduğum için özür dilerim.
Gizlisi.
Ama bunu gerçekten bilmemiz gerekiyor.
Bakalım Arkadaşlar girin dosyaya. Şimdi arkadaşlar buraya basın. Kurun diyorsunuz. Arkadaşlar kuruluyor. Kurun. Film çekiyor mu çekmiyor mu? Şimdi çekiliyor. Arkadaşlar tamama basmayın. Sakın tamama basmayın. Olmaz. Aç basına basın. Arkadaşlar açılıyor arkadaşlar. Açılıyor, açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çoraplarım. Arkadaşlar böyle bir dakika sizi bekletebilir. Arkadaşlar hepsi Türkçe. Bakın. Sürümü aynı. Yeni şeyler gelmiş. Güzel. Olmuş. Ben karakterimi çabukça alalım buradan.
Onlara taşı göster. Bu Mars'tan gelen bir taş.
Arkadaşlar bakın. Yeni şeyler gelmiş. Güzel. Şeye girelim. Hiç param olmadığı için.
Bana öyle geliyor. Sadece kırmızı bir çöl görüyorum.
Arkadaşlar. Bak. Anne, internet mi? Arkadaşlar internet bazen çekmiyor. İnternet şimdi çekiyor ama. Çekiyor. Arkadaşlar bakın gelmiş. Burada gelmiş. Vay be vay be. Şu ne lan? Ne? Bu 10 lira. Arkadaşlar ben şunun ikisini almak istiyorum. Param yok. Aç. Oturum aç. Ne var? Aç. Bakın. Geri atıyor sizi. Durun. Bakın geri atıyor. Açamıyorsunuz. Şimdi Türkçe'de hayatta kalma ay birinci bölüm yaz dedim ya. Arkadaşlar böyle açılıyor. Orada kopla kayıt çık yazıyor, çık. Türkçe çünkü. Kayıt çık diyor. Hepsi Türkçe arkadaşlar. Oyundaki Türkçe. Arkadaşlar.
Yumuşacık kalpleri ve eğlenceli hikayeleriyle sevimli ayıcıklar ve kuzenleri az sonra Minika Çocuk'ta.
Arkadaşlar bakın. Türkçe olduğundan biraz yavaş açılıyor. Ona sinir oluyorum. Siz de sinir olduğunuzda size hızlı açılacak. Türkçe yazısı çıkmazsa. Yoksa Türkçe indirin. Türkçe'de hızlı. Çünkü ben Türkçe indirmedim arkadaşlar. Bakın. Yataklara bakmaya gidelim. Ben burayı kapattım siz. Filmi o ortada. Bakın. 9, 9, 9 arkadaşlar. Kırmızı yatak. Şimdi. Bakın. Uyandıracağız. Kalkacağız. Burada ama artık bakın. Beyaz yatak çıkacaktı ama bakın. Kırıp kırmızı yatak. Arkadaşlar kırmızı yatak artık buradanın adı. Kırmızı yatak. Çek. Arkadaşlar hepsi Türkçe burada. Kapıyı da ben kapattım, zombi falan girer dedim. Kıralım. Madeni böyle yaptım. Şekilledim mi arkadaşlar? Ben şekilli yapmak için böyle kapattım. Arkadaşlar kırsam mı biraz? Arkadaşlar gösterdim. Sizinle oynayabiliyoruz. Arkadaşlar buradan sonuna gelelim. Burada sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Like atmayı unutmayın onun için.
Çantama da mutlaka bir tane süper ikili koyuyor.
Arkadaşlar nereden bu? Arkadaşlar bakın Türkçe seçeneği var burada. Nereden lan bu ayarlarda?
Zorlu Holding'le hayat buluyor.
Arkadaşlar şurada da. Arkadaşlar. Bye bye. Like atmayı unutmayın. Ben o kadar zaten ikinci bölümü gelirse like atmayı unutmayın. Bye bye. Ay be.
Hayallerine hayat ver.